Selamlar sevgili Terazi Burcu. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Dilerim hayat gönlünüzde olduğu gibi akıyordur. E, Mayıs ayı e, yorumlarınızın raporları önümde hazır. Dilerseniz hiç e, vakit kaybetmeden başlayalım. bir Mayıs'ta parayı idare etmekle ilgili konulara, harcamalara dikkat çeken bir gün ve eğer mümkünse taksitli alışverişlere uygun bir zaman olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. İkili ilişkilerde ufak tefek sürtüşmelere de açık bir gün. E, çünkü toleransınızın az olduğu bir gün olduğunu söyleyebiliriz. Sağlık konuları, iş arkadaşlarıyla olan ilişkiler konularında dengeye getirmek ya da sınırlarınızı belirlemek zorundasınız diyebiliriz. Bu alanlarda oluşturacağınız denge başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar alanlarınızı rahatlatacak diyebiliriz. Bu durumu örneklendirmek gerekirse bir kurum çalışanısınız ve ortamın ilişkiler konusundaki ahlaki koşulları düşük. Bakın tamamen örnek veriyorum. Böyle olacak demiyorum. Yani örnek veriyorum, örneklendiriyorum sadece. Şimdi burada ben olsam bu insanlardan kendimi korumak için maksimum özen gösteririm. Evet, kabul ediyorum, bu oldukça yorucu bir şey. Ee, fakat şöyle bir şey. E, diyelim e, sizin işle ilgili bir açığınız var. Yani bir şey yanlış yaptınız. E, bu insanlar da bu durumunuzu kolluyorlar ve bunu patronunuza söylediler. E, bu durum yani sizin işten kovulmanıza mesela e, sebep olabilir hani. Şunu anlatmaya çalışıyorum aslında. İlişkilerle olan e, durumlarınızda daha prensipli, daha mesafeli olmanızda yarar var. Çok yakın olmamalısınız. Kendi içinize açmamalısınız. Bu kendi içinize açmalarınız sonrasında size e, sizin gerçekten zor durumda kalmanıza sebep olacak koşulları hazırlayabilir. Kısaca bunu anlatmaya çalıştım aslına bakarsanız. Yani bu prensiplerinizi ve mesafeli duruşunuzu siz yapabilirsiniz. Terazi burcusunuz çünkü yani o yücelimdeki Satürn bunu pekala yapabilir yani. Mesafeli ve prensiplerinizi de uygulayan, kararlı olup uygulayan bir e, halde olmalısınız. Zarar görmemek için bunu yapmak zorundasınız arkadaşlar. üç Mayıs'ta boşanma, miras, nafaka, mal paylaşımı konuları ile ilgili gündemleri olan arkadaşlarımız için karşı tarafın adaletli olmaması veya bireysel olarak güçlü yaptırımlarıyla sizi köşeye sıkıştırması noktasında hakkınızı almak adına konuyu daha büyük bir adli alana taşımanızda fayda olduğunu söyleyebiliriz. Dava açın mesela, hakkınızı arayın, siz kazanırsınız arkadaşlar. dört Mayıs'ta bireysel hayatınız ve başkalarıyla oluşturduğunuz ilişkiler konularında bağlılıkla özgürlük ikilemleri arasında kalabilirsiniz ya da koşulların aşırılığı sizleri aşırı özgür kılabilir. Bu durum öz denetim eksikliği konusunu gündeme getirebilir. Yani frene basamamak, kendini durduramamak gibi tatsız durumları e, önünüze getirebilir. Burada pireyi deve yapmak da mümkün. Hani olayları büyütmek, abartmak da mümkün. Olabildiğince dengede kalmak önemli olacak arkadaşlar sizler için. Yani burada kişisel bir beceriyi, dengede kalmayı, kalma potansiyelini ortaya koymanız gerekiyor kendinizi korumak adına. beş Mayıs'ta hukuksal bir süreçteyseniz olumlu bir zaman dilimi olduğunu söyleyebiliriz. Fakat ilişkilerle ilgili bir konu varsa aşırı iyimserlik sonrasında sıkıntı yaratabilir sizlere. Ve bugünün en önemli konusu biliyorsunuz Akrep Burcu'nda ay tutulması var. Akrep Burcu sizin maddi manevi kaynaklarınız, bireysel değerleriniz, yeteneklerinizi anlatan alan. Hayatınızın bu alanında bir devir bitiyor, başka bir devir başlıyor olabilir. Özellikle doğum haritalarında e, Akrep Burcu'nda on ile yirmi derece arasında gezegeni olan, kişisel gezegeni olan arkadaşlarımız bu tutulmadan direkt etkilenecekler arkadaşlar. Hani onu söyleyeyim. Tutulmanın etkisi de tutulmadan yirmi gün öncesi ve yirmi gün sonrası olmak üzere e, toplamda bir ay kadar bir etki alanı var. E, bir de şöyle bir şey, bazen çok ekstrem de olsa bazı tutulmaların etki süresi altı ay olabiliyor, sekiz ay olabiliyor, bazen bir yıl olabiliyor. Hani böyle çok nadiren de olsa böyle etki alanı var ama genelde tutulma etkisi toplamda bir aydır arkadaşlar. Mesela ne tür değişiklikler olabilir hayatınızda? Ne tür, yani bir devir bitip başka bir devir başlayacak? Mesela para kazanma yöntemleriniz değişebilir. Bireysel değer algınız değişebilir. Kendinizi çok değersiz hissediyordunuz. Orada bir olay oldu tak diye. Kendi değerinizi fark ettiniz, kendinizi fark ettiniz. Kendinizin ne kadar önemli birisi olduğunu fark ettiniz mesela. Ee, daha önce mesela fark edemediğiniz bir yeteneğinizi keşfettiniz mesela. Hani bu tutulmaların insan hayatında önemli bir dönüm noktası oluyor. Böyle gündemlerinizde, böyle konularınızda olabilir arkadaşlar. altı Mayıs'ta ihtiyaçlar çok, harcamalar düşündüğünüzden fazla olabilir. Ayrıca sık görüştüğünüz kişiler, eş partner konuları, rakiplerinizi anlatan hayat alanında var olan ilişkilerinizde bazı elemeler yapmaya karar verebilirsiniz. Bazı ilişkilerin yüzeysel ve faydasız, hatta anlamsız olduğunu fark edebilirsiniz arkadaşlar. yedi Mayıs'ta sizin yönetici gezegeniniz ve tercihler ve enerjiyi tutma prensibi Venüs, Yengeç burcuna sizlerin kariyer ve toplumsal statü konularınızın olduğu alana giriyor. Yaklaşık bir ay boyunca hayatınızın bu alanı hareketlenecek. Bu durumda belki bir iş değişikliği olabilir. Özellikle büyük mekanı olan bir iş yerine geçebilir veya evliyseniz boşanma, bekarsanız evlenme konuları tetiklenebilir. Hayatınızın bu döneminde önemli değişikliklerin olacağı, dediğim gibi az önce bir aylık hareketli bir sürece girdiğinizi söyleyebiliriz. sekiz Mayıs'ta ikamet ettiğiniz yerleşim yerini değiştirmek, taşınmak isteyebilirsiniz. Ayrıca şimdiye kadar ortaya koyduğunuz çalışma performansınız sizi kariyer hayatınızda oldukça güzel bir noktaya taşıdı. Bu durum önümüzdeki süreçte daha da olumlu sonuçlarıyla sizleri mükafatlandıracak.
dokuz Mayıs'ta yönetici konumunda olan otorite figürü işvereniniz veya eşiniz, hatta belki bir aile büyüğünüzün bazı hareketleri sizi çileden çıkarabilir. on bir Mayıs'ta evli ve problemli ilişkilerde içgüdüler, savunma mekanizmaları, abartılı söylemler, ahlak ya da ahlaksızlık ikilemleri gündeme gelebilir. Böyle bir durumda böyle bir yükten kurtulmak isteyebilirsiniz. Tabii bazı arkadaşlarımız, herkes için değil arkadaşlar bakın, bazı arkadaşlarımız. Yalnız hemen önemli bir karar almamak önemli. Kararlarınızı ertesi güne bırakmak daha doğru olacaktır arkadaşlar. on iki Mayıs'ta zihinsel açıdan son derece dikkatli olduğunuz ve önemli kararlar alacağınız bir gün. Fakat bağlantı ve aktarım prensibi Merkür on iki on sekiz Mayıs arası durağan pozisyonda olacak. O nedenle ya kararlarınızı alın ama uygulama süreniz on sekiz Mayıs sonrasına bırakın e, uygulamalarınızı. İşleriniz ya da planlarınız diyelim daha kolay akabilsin diye on sekiz Mayıs sonrası başlayın. Ve bununla beraber gerçekçi girişimlerde bulunacağınız ve kararlarınızın uzun bir zaman alacağını da söylemeliyim. Hani önemli olan kararlarınızın ne kadar uygulanabilir ya da ne kadar gerçeğe uygun olduğudur bakın. Biraz sabırlı olup e, sürecinizde yani bakın bazı projelerde belli prosesler vardır. O prosesler e, belli zaman alır yani oralarda sabırlı ve istikrarlı bir şekilde devam etmeniz lazım ki sonucu güzel olsun sizler için. on üç Mayıs'ta devletle ilgili yasal konularda öncesinde başlattığınız bir girişim varsa yine bu tarz işlerinizi rahatça toparlayabileceğiniz bir gün olduğunu söyleyebiliriz. E, ayrıca ilgilenmekten keyif alacağınız bir konuyla ilgili büyüme ve gelişme fırsatı yakalayacağınız bir gün olabilir. Örneğin beceriniz dahilinde olan bir yeteneğinizi daha profesyonel bir alana taşımak için sizi cesaretlendirecek bir ortaklık teklifi alabilirsiniz. on beş Mayıs'ta bir süredir tasarladığınız konularla ilgili harekete geçebileceğiniz bir gün olabilir. Burada sadece ilgili konuda hazırlık aşamasında kalmaya çalışın. Asıl başlangıcı on sekiz Mayıs sonrası başlatabilirsiniz arkadaşlar. on altı Mayıs'ta ilk toplumsal gezegen Jüpiter, Boğa burcuna sizlerin başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar alanınıza giriyor. Yani miras, nafaka, maaş gibi konularınızın olduğu alan. Şimdi genel olarak Jüpiter'in konusu öncesinde fikir aşamasında kalmış düşüncelerin gerçekleşeceği, somutlaşacağı bir konuyu anlatsa da Jüpiter burada olumsuzu da büyütecektir arkadaşlar. Olumluyu da büyütecektir. Olumlu hak edişler büyürse elbette çok muhteşem olur. Ben burada size asıl olumsuz olursa diye tedbirli olmanız gereken noktada ne yapmalısınız onu anlatayım. Hayatınızın bu alanı ortak gelirler bir kere. Ortak giderler alanı olabilecek potansiyeli de içeriyor. Örneğin eşiniz ya da sevgiliniz kredi çekecek, siz de kefil oldunuz.
O ödeyemedi, ne olacak mesela? Baştan sınırlarınızı belirleyin. Yani şey hani diyebilirsiniz tabii ki burada haklı olarak eşim ya, ya da sevgilim nasıl kefil olmayayım diyebilirsiniz. Elbette haklısınız, yani bir şey diyemeyeceğim bu anlamda, fakat kendinizi sağlama alacak koşulları baştan belirleyecek tedbirler alın. Veya e, yine olasılık dahilinde tamamen örnek veriyorum arkadaşlar. E, bir çok büyük bir aile büyüğü öldü. E, onunla ilgili işte miras niteliğinde bir şeyler kaldı. Oradan güzel bir pay alabilirsiniz. Bu da yine Jüpiter'in konusu. Çünkü sekizinci eve girdiği için sekizinci ev konusunda biliyorsunuz miras konuları da var. Yani bir kayıp yaşanır. O kayıp sonrası size belli bir miras kalabilir yani. Bu da önemli ölçüde size katkısı olabilecek bir şey. Olasılık dahilinde tabii ki. Bireysel haritalarınızın durumuna göre tabii. Bu yaklaşık bir yıllık süreçte şekil alacaktır. E, Jüpiter'in hayatınızdaki, hayatınızın bu alanındaki seyahati yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dörtte son bulacak arkadaşlar. Ondan sonra bir sonraki burca geçecek. İkizler Burcu'na geçecek. Ee, şimdi şöyle bir şey var bakın. O konuyla ilgili de ufak bir e, anekdot anlatayım size. E, Jüpiter bolluk bereket getiriyor diyorlar. Arkadaşlar Jüpiter var olanı büyütüyor. Jüpiter ekstra bir bolluk katmıyor. Ha nerede bolluk katıyor? Az önce verdiğim örnekte bir aile büyüğü ölür. Onunla ilgili bir mal size kalabilir. Ama Jüpiter'in genel konusu ekstra size bolluk bereket katmak değil. Jüpiter böyle bir şey, Jüpiter'in hiçbir insana böyle bir der yapmaya, böyle bolluk bereket katmak gibi bir şey, bir durumu yok. Böyle bir derdi yok yani Jüpiter'in. Jüpiter konuları genişletiyor. Yani şu kadarcık bir şeyi genişletiyor, kocaman bir şey haline getiriyor. İşte bu, bu kadarcık bir şey olumlu bir şey de olabilir, olumsuz bir şey de olabilir. E, olumsuzu da büyütüp genişletiyor yani. Jüpiter'in böyle bir konusu var. Konuları soyutlar. Soyutlar, olumsuzsa kaldırır atar, darma duman eder ortalığı yani. Bolluk bereket getirmiyor yani. Nerede görülmüş bolluk bereket getirdiği? Var olanı büyütüyor, genişletiyor. E, yani büyüyüp genişleyen şeyin e, sayısı ya da e, ederi değişiyor mu? Değişmiyor. Sadece genişliyor yani. O kadar. Anlatabildim mi? Yani kavram karmaşası yaşamayalım lütfen. Peki kaldığımız yerden devam edelim. on yedi Mayıs'ta eş partner konularındaki diyaloglara biraz daha özen göstermeniz gereken bir gün olabilir. on sekiz Mayıs'ta Plüto sizin başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar alanınızı zorlayabilir. Mesela iş yerinden maaşınızı zamanında alamayabilir veya nafaka miras konularınız vardır. Oralarda hem iletişim hem de hakkınızı almakla ilgili bazı aksaklıklar yaşanabilir. Fakat diğer taraftan bu tarz durumlara çare bulmak adına yeni bir oluşum ya da yeni bir konu fark edip bu projeyi geliştirebileceğiniz de bir potansiyeliniz olduğunda söylüyor olacak.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Plüton'un sıkıştırdığı yerde e, olumlu olan şeyleri görüp de, yani sizi sıkıştırdığında sizin daha önce fark etmediğiniz e, bir potansiyelin de ortaya çıkmasını sağlayabilir. Plüto sıkıştırmalarında böyle bir şey yapar. Ama sıkıştırırken size şunu, e, sizde şunu dikkate çeker. Der ki işte şurada bak burası şey bozuk ya da çürümüş ya da artık işe yaramıyor. Bunu devreden kaldır. Bunu kaldır. Sen kaldırmazsan ben kaldırırım diyor yani. Plüton'un böyle bir noktası var. Hani sizi sıkıştırırken de sizi yenilemeye çalışıyor. Tüm bunların sonunda size müthiş bir güç veriyor arkadaşlar yani. Plüto kötü bir şey değil. Sağlam olana zaten dokunmuyor. Bozuk olana, bozuk olanı rahatsız ediyor. Ya da zayıf olanı rahatsız ediyor. Hani anlatabiliyor muyum? Böyle bir etkisi var. Evet, yine devam edelim. Çünkü sosyal medyada bu konularla ilgili çok fazla safsata var bakın. İnanılmaz safsata var. İnsanlara yanlış bilgi aktarıyorlar. E, aldıkları bilgi yanlış ya da öğrendikleri bilgi yanlış arkadaşlar. Bakın yanlış. Yani yanlış çalışmıyor. O tekniklerin hiçbiri çalışmıyor. Yanlış bilgi aktarıyorlar. Peki. Dayanamıyorum. <laughs> Devam edelim. on dokuz Mayıs'ta Boğa burcunda yeni ay var. Yine hayatınızın başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar alanında yepyeni bir konu, proje başlatma enerjisinde olabileceksiniz. Yalnız konularınızı ertesi gün başlatın arkadaşlar, olur mu? Yani on dokuzunda yeni ay oldu. yirmi ya da yirmi birinde yeni konunuza başlayın. yirmi Mayıs'ta hareket aksiyon prensibi Mars Aslan Burcu'na e, sizlerin arkadaş ya da meslek ya da sosyal medya ya da geleceğe dair yatırımlarınızın olduğu alana giriyor. Ama burası tabii Mars buraya gireceği için oldukça hareketli bir sürece gireceksiniz. Öyleyse hayatınızın bu alanında güç mücadelelerinin olacağı ve bireysel hayatınızla ilgili gelecek plan ve projelerinizi gerçekleştireceğiniz bir sürecin başında olduğunuzu da söyleyebiliriz. yirmi bir Mayıs'ta sosyal gruplarda veya medyada bazı kimselerle tartışmalar, laf dalaşları, şiddet eğilimi olan bazı tatsız gelişmeler olabilir. Özellikle bugün bu tarz konulara çok açıksınız. Kendinizi böyle şeylerden korumanız gereken bir gün olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Aman dikkatli olun. Yine bugün Güneş İkizler Burcu'na giriyor. Bu durumda sizin çok işinize yarayacaktır. Eğitim, hukuk, inanç, yurt dışı ile ilgili konularda öncesinde fark edemediğiniz bazı konuları daha fark edebileceğiniz bir aylık bir sürece giriyorsunuz.
yirmi iki Mayıs'ta kariyer hayatınız ya da toplumsal statü konularınız ve gelecek planlarınız alanları ile ilgili çok önemli bir hareket planı içinde olabileceksiniz. Burada çok istediğiniz bir konuyu başlatma potansiyelinde olabilirsiniz. yirmi üç Mayıs'ta başlatacağınız konu her neyse lütfen konuya hakim olan birinden destek alın. Yani sizin bilginiz yoksa, bilmediğiniz bir konuysa lütfen bilen birinden destek alın arkadaşlar. Sabırsızlık ve bilgisizlik büyük bir yük altına girmenize sebep olabilir. Bu nedenle başlatmayı düşündüğünüz konuya hakim ve deneyimli birinden mutlaka destek almalısınız. yirmi beş Mayıs'ta geçmişte yaptığınız iş ya da ilişki tercihlerinizin sizde ne kadar hasar yarattığını idrak ettiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. yirmi altı Mayıs'ta öncesinde deneyimlemediğiniz iş ya da bir ilişki tipi deneyimlemek isteyeceğiniz bir gün olabilir. Fakat bu anlamda harekete geçemeyebilirsiniz. Koşulların bu duruma çok da uygun olmadığını fark edebilirsiniz. yirmi sekiz Mayıs'ta eğitim, inanç ya da hukukla ilgili meselelerde öncesinde başlattığınız bir dava konusunun olumsuzlukla sonuçlanması hakkınızın yendiği süreçleri anlatıyor olabilir. Yine herkes için değil, bazıları için. İsterseniz ilgili konuyu bir üst mahkemeye taşıyabilirsiniz. Çünkü burada etik dışı bir durumla muhatap olma konusu mümkündür arkadaşlar. Hakkınızı arayın. yirmi dokuz Mayıs'ta sevgilinizle bir tatil planı oluşturabilirsiniz. otuz Mayıs'ta başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar alanınızda önemli bir karar alma zamanı olduğunu söyleyebiliriz. Mesela patrondan zam isteyebilir veya bir boşanma davası bittiyse mal paylaşımı davası açabilir. Hatta bir bankadan kredi talebinde bulunabilirsiniz. Bu tarz kararlarınızı devreye almanız mümkün. Ben tabii birkaçını söyledim. Bunun dışında başka şeyler de olabilir hani. otuz bir Mayıs'ta hakkınız olan bir konuyla ilgili yanıltıldığınızı ya da kandırıldığınızı düşünebilir. Bu nedenle yeni bir hukuksal sürece girme kararını devreye alacaksınız gibi duruyor arkadaşlar. Beni buraya kadar dinlediğiniz, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Ee, beni desteklediğiniz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki süreçte e, biraz kanalın çehresini değiştirmek istiyorum açıkçası. E, yeni eğitim videoları hazırlayıp yüklemeyi düşünüyorum. E, biliyorum aranızda astrolojiye meraklı olan arkadaşlarımız var. Ben de şöyle bir karar aldım. Şöyle bir fikir, şöyle bir ışık e, yandı kafamda. E, ben istiyorum ki beni takip eden ve meraklı olan arkadaşlarımız haritalarına baktıklarında aşağı yukarı e, nasıl bir durum içerisinde olduklarını e, biraz anlıyor olmalarını istiyorum. O, o nedenle sıfırdan başlayarak eğitim videoları hazırlayıp kanala koymak istiyorum. Bunun dışında da, da, da daha farklı içerikler de hazırlamayı planlıyorum açıkçası. Birkaç bir şey var kafamda ama daha henüz çok net karar vermedim o anlamda. Önce şu eğitim videolarını hemen hazırlayıp kanala yüklemeyi planlıyorum.
E, sıfırdan, yani birden, temelden başlayacağız. Ve yavaş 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 temel, orta seviye, ileri seviye harita çözme pratikleri yapacağız mesela. Ünlülerin haritalarını e, birlikte yapacağız. Belki bununla ilgili e, bir Zoom sohbeti falan da açabiliriz. Yani şöyle bir şey de yapabiliriz. E, daha sağlam eğitim almak isteyen arkadaşlar olabilirler. Benimle iletişime geçebilirler. E, onlarla da daha farklı bir çalışma içerisine girebiliriz. Onun detayları da gerekli olduğunda size aktarırım. Hazır olduğunda diyelim ya da karar verdiğimde. Onu da yine size aktarırım. Benim Mayıs ayı ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bunun dışında da yine bilmenizi istediğim ve size az önce aktardığım konular hepsi bu kadar şimdilik. Tekrar ediyorum. Beni dinlediğiniz, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Esenlikler diliyorum arkadaşlar.